Önümüzdeki dönemin en önemli konu başlığı şüphesiz kentsel dönüşümdür. Bilimsel bir altyapı ve bütüncül bir bakış açısıyla doğru planlama ve ortak akılla dirençli şehir Bursa için şimdi dönüşüm zamanı.
Bursa'yı daha yaşanabilir hale getirecek projelerini kamuoyuyla paylaşan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Alinur Aktaş, kent dönüşümünün önemli bir konu başlığı olduğunu söyledi. AKTAŞ yeni dönemde yüz bin konutluk kentsel dönüşüm projesini hayata geçirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Yeni dönemde daha ulaşabilir ve daha yeşil dirençli kent Bursa'yı inşa etmek için yüz bin konutlu kentsel dönüşüm projemizi hayata geçiriyoruz. Farklı alanlarda, tek bir yerde değil. Gerçekleştireceğimiz bu dönüşümle sadece yapıları sağlamlaştırıp vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini teminat altına almakla kalmayıp bölgesel planlamalar ve bütüncül bir yaklaşımla kent içindeki arterleri birbiriyle buluşturacak, yeni yollar açacak ve yeni yeşil alan ve donatı alanlarıyla kent kalitesini üst düzeye taşıyacağız. Tüm bu kentsel dönüşüm çalışmalarını kendi kaynaklarını kullanarak yerinde dönüşümün öncüsü belediyemiz iştiraki Burkent, TOKİ ve içimizde de bulunan çok özel, çok değerli özel sektörümüzün gücüyle, temsilcileriyle birlikte gerçekleştireceğiz.